Hello arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben bir saat önce mi iki saat önce mi ne, şu anda öyle olmalı büyük ihtimalle, neyse bir video paylaşmıştım. Ee, biletteki eşyaların hepsini alıyorum diye. Ve ev turu yapacağım şimdi. Evi düzenleyeceğim yani. Bakar mısınız şu kocaman eve? Bugün ya, bu yüzden yanında kahve var. Ve bu evi niye için düzenliyorum? iki yüz abonede büyük bir parti yapmayı düşünüyorum. Ayrıca bunu yaparken yeni mobilyalar gelmişti. Onları bulmaya çalışacağım. Bakalım neredeler. Ee, şimdi bunu bulmak biraz zor olacak. Ben buraları keseyim. Evet arkadaşlar, seksen yıl sonra parti yerini açıp buldum. Allahu Ekber. Bu tahminimden çok daha büyük bir yermiş. Şimdi şunu yerleştireceğim. Koydum. Şöyle bir şey var şu şekilde. Disko topu herhalde, anlamadım, bunu da koyalım. Bir de şöyle bir şey var. Bunu da şöyle koydum. Çıkalım bir. Bu böyle bir şey. Ama şöyle falan da yapabilirsiniz. Bakın şöyle falan e, disco disco. Bu parti yaparken işime yarar. Bakalım ses çıkıyor mu? Evet çıkıyormuş arkadaşlar. Duyulduğumu size bilmiyorum. Tıs tık tıs tık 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 <laughs> diye öyle bir ses çıkıyordu. Neyse biz devam edelim. Bunlar tabii ki de burada kalmayacak yani. Değiştireceğim bir, bir tık. Neyse ben şurayı bir ayarlayayım. Evet bir tık değiştirdim. Şunu biraz daha arkaya aldım. Şöyle oldu. Neyse. Şimdi ilk öncelikle ben hangi nereye kendi odam yapsam onu düşünüyorum. Burası o kadar geniş ki. Bakalım burası nasılmış. İyi, güzel. Yani fena değil. Çıkılıyor mu buradan? Tüh. <laughs> O zaman burası benim odam belki olur. <clears throat> Bilmiyorum. Galiba burası daha iyiydi. Birini misafir odası yapacağım. Birini arkadaşımın, birini de kendimin. Şu, şuraya içim sindi, buraya yapacağım. Aa dur, burada bir oda daha varmış. Şurası da varmış. Bu nereye çıkıyor? Wow. Buraya da bebek odası falan yapabilirim. Bayağı geniş bir yer burası valla. Neyse başlayalım o zaman. Hmm. Yatak olarak ben şunu kullanacağım. Aa, sabır. Piyallah.
Ya iki saat ben bu oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Of ya. Evet arkadaşlar, bu yatağı seçtim. Bu yatak çok eski oyuncularda var. Yani çok nadir oyuncularda var. Bu yatak daha önce şöyle bir tane güncelleme vardı Kızıl Panda diye. Çoğunuz biliyordur belki eski oyuncular. İşte o zaman gelmişti. O kutunun içinden çıkıyordu. Her gün reklamlı şu anki kutular gibi ama o hiçbir güncellemede değişmiyordu. Sadece yılbaşında falan değişiyordu. Sonra eskisi gibi oluyordu. <clears throat> Öyle bir şeydi. Daha sonra bunu çıkarıp oyundan sildiler onu ve bir daha da gelmedi. Ve artık bu eşyaları galiba kimse alamıyor. Bunlar ise günlük hediyeler var ya. Günlük görevler, haftalık görevler, kutu veriyor. Ondan aldım bunları. İçerisi çok sade kaldı. Bir tık süsleyeyim dedim. Ayol ne olmuş? Ayol ne olmuş? <laughs> Azıcık bitki var. Azıcık. Neyse. Şimdi şunu da nereye koyalım? Bunu da, bunu da nereye koysak şuraya koyalım. Bunu bir sonraki odaya da koyacağım. <clears throat> Yani ben evin zeminlerini falan değiştirmeyi pek planlamıyorum doğrusu. Bence gayet hoş. Şuraya da fotoğraf koyacağım bir tane. Ben varım, ne kadar güzelim değil mi arkadaşlar? <laughs> Neyse. Buna benim arkadaşım aşık olacak ama ben kendim od- kendi odama koyacağım. <laughs> Neyse, şunu şöyle mi koysam, şöyle mi koysam, böyle koyayım. Şöyle. Heh. <clears throat> Ay yo, çok şirin oldu. Neyse, şimdi şu Hello Kitty posterinden koyalım. Kapı nasıl kendi kendine açıldı sorgulamayacağım. <sighs> Bu tavşan havuç veriyordu. Oyunda, o yüzden koyacağım. <laughs> Havuç veriyor bedava. Bedava. Yılbaşında gelmiş. Ay yılbaşı diyorum. Bu arada bazılarını bilme, bilmeyenler olabilir, nasıl aldım o yüzden söylüyorum. Buraya bir tık güncellemeler alanı yapabilirim aslında şu köşeyi. Yani gelen güncellemelerden gelen hatıralar diye. O zaman burası hatıra köşesi olsun arkadaşlar. Burada gelen güncellemeler güncellemeler için yapacağım böyle. Şöyle şunu da koysam mı acaba? Yılbaşında gelmişti. Yılbaşında başka bir şey var mı bende? Her güncellemeden bir şey koyacağım. Sandalye koyacağım. Eğer bir güncellemeden masa varsa masayı koyacağım. Varsa. Sandalye bayağı güzel bu arada. Ben çok seviyordum, seviyorum bunu.
Ee, heh, bir güncelleme daha. Evet, masa var. <laughs> Ee, bu ne masasıydı? Ha. Uğur böceği ve kara kedi vardı ya, o zaman gelen masalarda. Ama bu buna çok yakışmadı. Ben bunu değiştireceğim. Dur. Heh. Hamur işi yapalım azıcık ayol. Arkadaşlar bu birazcık uzun bir video olacak. <laughs> Umarım üşenmez. Umarım sıkıntı olmaz. Yani ne sıkıntısı olacak bilmiyorum. Survivor güncellemesi genelde bir daha gelmeyecek güncellemeleri yapmayacağım. Yani büyük ihtimalle o bir daha gelmeyecek ama. Büyük ihtimal. Allah. Neyse. <clears throat> Çiftlik sezonundan bir şey yok. Bakalım buradan da bir şey yok. Yani diğer birkaç güncellemeye katılmadım. Bunu başka odanın farklı bir yerine koyacağım. Çünkü bu gayet hoş bir dekorasyon. Onu şuraya koyacağım. Burada olmasın. Neyse. Şu çiçeği de buraya koymayacağım ya. Yakışmadı buraya. <laughs> Şimdi pa Pascal'dan eşyalar vardı. Onları koyalım. Ee, bunlar tek satılmıyormuş bu arada şunlar. Ama benim aşırı hoşuma gitti. Çünkü banda, bağdaş kurarak oturuyoruz. Ve bu çıktı. Ay bu çok güzel ya. Dur bunu da şöyle koyayım. Ay tam benim odama. <laughs> Çok şirin oldu. Aman aman aman. Neyse. <laughs> Çok abarttım. Arkadaşım kedileri çok sevdiği için onun odasına da kedi dekorasyonu yapacağım. Kedi dolabını ona koyacağım. Kendime değil. Kendime başka bir şey, başka ne koyabilirim? Bakıyorum. <laughs> Şu var. Bunu koyayım. Nereye asayım bunu? Buraya asayım. Ee, başka başka başka. Başka havuç şeyi var şöyle. Bunu nereye koysam? Şurası birazcık boş kaldı. Şuraya koyayım. Ee, sonra ha dur hatırladım hatırladım. Tamam tamam tamam. <laughs> Bir tane sandalye almam gerek ama. <laughs> Bir dakika, bende o şey yok mu? Dur, o benim eski hesabımda vardı değil mi? Ana, tüh. Neyse sağlık olsun, daha sonra koyarım ben onu. Ne olduğunu söyleyeyim. Ya ben video çekme alanı yapıyordum, o yok. <laughs> Neyse. Şimdi halı olarak şunu koyacağım. Şöyle tam kapının girişine mi koysam ya da buraya mı? Buraya buraya koyayım. Şöyle e, bir tane olsun. Bence gayet hoş oldu. Şimdi Dur, bu banyo. Ee, ne koysam başka? Bir tane puf mu koysam ki? Şöyle. Çoğu kedi şeyi arkadaşımın odasına koyacağım bu arada. Bu kapı kendi kendine her açıldığında benim benim elim ayağım titriyor. Neyse, kendi odam işte bu şekilde. Kahveciğim, sen niye dışarıdan bekliyorsun? Allah Allah. Gelsene. Neyse dur, ben kahveyi kucağıma alıp götüreyim arkadaşlar. Heh. Tamam, burası da arkadaşımın odası. Kahve gitmiş. Neyse. Ee, onun yatağını da şuraya mı koysam? Burası bana çok ters geldi. O yüzden buraya yapmadım kendiminkini. Şimdi buraya neredeyse full kedili yapacağım bu arada. Bakın, kedili olan bulduğum her şeyi koyacağım. Çünkü benim arkadaşım kedilere aşık biri. Ben de aşığım ama bu kedi görse yiyecek mübarek. O kadar çok aşık. Yam yam değil ha. Sevgiyle yiyecek. Sevgiye boğacak yani hayvan. Öyle bir şey. <laughs> Neyse, şunu buraya değil. Seni buraya değil. Hadi e, git hadi git. Heh, sonunda. Hatta seni buraya değil, şuraya koyalım. Heh. Bir sürüklemek bu kadar zor olmamalı. Ay, daha mutfak vardı değil mi? Mutfağı üst kata yaparım valla. Neyse. Başka ne, neler yapalım? Hmm, onu da şurası, şuraya bir tane şey mi yapsam? Yok. Hmm, şunu koyacağım. Vallahi bulduğum her şeyi koyuyorum herhalde. Herhalde şüpheli. Neyse neyse. Ee, şimdi onun odasına da bunu koyayım. <clears throat> Şöyle tavşikli şey vardı. Onu da onun odasına da koyayım bunu. Hep kendimde olan şeyleri koyuyorum bu arada. Onun odası full turuncu oldu ha. Biraz renklendirsem. Şu odayı şöyle koyabilirsem. Heh. Oldu. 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 Neyse neyse. Şimdi bizimki pembeyi sever. <laughs> Şöyle birazcık pembiş pembiş yapalım şu odayı. Birazcık süsleyelim.
Şöyle evinde bir tane evinde. <laughs> Odası da şöyle bir yer olsun. Burayı ne yapacağımı bilmiyorum. Şurayı. Ondan onu arkadaşıma sorup orayı öyle yapacağım. Bu, bu bana hep soğan ağacı gibi geliyor. O yüzden bunu buraya koymayacağım. <clears throat> Başka ne koysam? Şundan koyayım bir tane. Hemen. Hmm. Tamam. Başka ne yapabilirim? Arkadaşlar şimdi ben mutfağa kadar falan da yaptım. Bu şekilde oldu. Yani birazcık daha yaptım. Burayı bu şekilde biraz değiştirdim. Ondan sonra buraya bir tık dekorasyon falan yaptım. Yani bilemedim nasıl yapsam tam. Belki daha sonra biraz değiştirebilirim. Ama şu anlık bu şekilde yapacağım büyük ihtimal. Şöyle bizim arkadaşın odasına da bir tane halı koyalım. Şöyle olsun. Hah. Ee, bir dakika, pet eşyalarını unuttuk hayvanın. Vallahi ben buna köpek balığını veririm. <laughs> Direkt. Yani neyse ona da şunu alayım ya. Hadi. Hadi kıyamam. Ona da şunu alayım şöyle. Vallahi bizimki için para harcıyoruz ya şurada. <laughs> Görse ağzı açık kalacak. Neyse kendimi ben eksik kalmayayım. Ben de kendimi koyayım. Şöyle benim de hayvanım için yatak olsun. Evet. Evimiz bu şekilde oldu. Burada böyle. Ya şaka yap, şaka değil ama ben yaptım diye söylemiyorum. Cidden güzel oldu. Burada böyle trambolin falan da koydum. Çünkü iki yüz abonede bayağı toplu olacağımız için burayı daha bayağı bir süsleyeceğim. Ama videonun dakikası yetmez diye o kadarını yapmadım. Burası bu şekilde. Burada yatağı var valla. Bu keşke dolap açılsaydı ama olmuyor maalesef. Neyse. Şöyle kapıları da kapatalım bir zahmet. <sighs> Şimdi sıra tuvalet yapmaktı galiba ama onu yapmaya da üşeniyorum. Buraya büyük ihtimalle oyun odası veya farklı bir yer yapacağım ama buraya daha şimdilik bir şey yapmayacağım. Aa! Aa!
Aa. <laughs> Bir dakika. Ya niye olmuyor? Arkadaşlar ha. Aa, çok güzel. Aa. Aa. Üç kişilik spa vallahi bura. Bakın, üç kişilik. Dur, şuraya da oturulması lazım. Oturamadım. Ha. Evet, üç kişilik. Evet. Vallahi gece gece çok gece de gece de çok güzel parlıyorum. Ya niye herkes de bu evden var? Hı. Hı. <laughs> Neyse. Bugünlük videom bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.